Bugün pazar sabahı sabah kahvaltısı için yöremize ait murtuğayı hazırlayacağım. Yarım su bardağı kadar yağ, üç yumurta, bir su bardağı un. Yağımızın kızmasına bakıyoruz. Azıcık un serpiştirip kızmasını bekliyoruz. Kızmış unumuzu ekleyip pembeleşinceye kadar karıştırarak dibinin tutmaması için, yanmaması için sürekli karıştırmamız lazım. Bu arada bunu sizlere hazırlarken kahvaltımızı da hazırlıyoruz. Çayımızı koyduk. Ben de yumurtalarımı kırayım bu arada. Bir fiske tuz serpip yumurtalarımızı çırpmaya başlayacağız. Harlı ateşte olmaması lazım. Kısık ateşte çevirirsek daha lezzetli ve daha güzel olur. Rengi dönünce, hafif pembeleşince çırptığımız yumurtaları ilave edebiliriz. Karıştırarak yumurtasını yedirmeye çalışıyoruz. Altını kapatıyoruz. Van kahvaltısına ait murtuğamız hazır. Yine kendi memleketimize ait yöresel kahvaltılık kavutumuz var. Her yerde bulamayabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Ocakta kızdıracağım. Yağımız kızdı. Altını kapatıp kavutumuzu ekliyoruz.
İyice yedirdikten sonra hazır. Kavutumuz da dört kişilik. Kavut, e, murtuğamız da dört kişilik. Sabah pazar kahvaltısı için. Kavutun tadı kavrulmuş mısır ve buğdaydan oluşur. Reçelle yiyebilirsiniz, balla yiyebilirsiniz, sade yiyebilirsiniz. Özgün, yöresel özgün bir tadı var. Kepeği mepeği her şey içinde. Yine yöresel, bize ait yöresel kahvaltılık cacık yapıyoruz. Cacığımız dereotu, yeşil soğan, maydanoz, yeşil biberle yapılır. Cacık dediğimiz bizim yayık ayranından yapılır. O da yine Van'a ait kahvaltılık cacığımız. üç yemek kaşığı kadar cacık. İsteğinize göre tuzlarsınız, az çok. Bir yemek kaşığı kadar da su ekleyip hazırlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi cacığımız da hazır. Tadı çok güzel. Amerikan salatasını andırıyor fakat bu daha doğal, daha lezzetli ve yöremize ait çok güzel bir kahvaltılık cacık.